Selamün aleyküm arkadaşlar. Şahane Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızı şenlendirecek çok kolay, çok lezzetli bir çörek tarifi vereceğim. Bu çöreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifime geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Karıştırma kabına bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir su bardağı ılık süt, bir tane yumurta ve iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Spatula ile karıştıralım. Üzerine iki buçuk su bardağı unu ilave edip tekrar karıştıralım. Hamurumuz toparlanınca üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip tekrar karıştıralım. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Üzerini streç film ile kapatarak yarım saat mayalanmaya bırakalım. Biz de bu arada dolgusunu hazırlayalım. Karıştırma kabına yüz gram beyaz peynir, yüz gram kaşar peyniri rendesini alalım. Güzelce karıştıralım. Daha sonra peynir karışımımızın yarısını bir tabağa alalım. Geriye kalan peynirimizi avuç içinde sıkıştırarak top haline getirelim.
Dolgumuz da hazır. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Üzerini açalım. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Tekrar üzerine un serpip hamur kartıyla toplayalım. Daha sonra elimizle düzelterek top haline getirelim. Hamurumuzu elimizle bastırarak pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Daha sonra tam ortasına hazırladığımız peynir topunu koyalım. Kenarlarını toparlayarak sıkıştıralım. Tekrar hamurumuzu bastırarak güzelce açalım. Evet arkadaşlar, çöreğimizi açtık. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Bozulan kenarlarını elimizle bastırarak tekrar düzeltelim. Üzeri için bir tane yumurta sarısını çırpalım. Çöreğimizin her tarafına gelecek şekilde sürelim. Son olarak ayırmış olduğumuz peynirli karışımı çöreğimizin her tarafına gelecek şekilde serelim.
Çöreğimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, çöreğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Servis tabağına alalım. Yağlı kağıdı çıkaralım. Daha sonra çöreğimizi dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Evet arkadaşlar, çöreğimiz çok güzel görünüyor. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.